Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kripto paralarda destek alanları test ediliyor. Global piyasalarda bir satış baskısı oluştu. Dolayısıyla kripto para piyasası da etkilendi. Kriptolarda globalde genel bir panik havası var. Greed Index dediğimiz korku ve açgözlük endeksi tekrardan dip seviyelere inmiş durumda. Teknik ve temel durumu konuşalım. Genel olarak karşılaşabileceğimiz senaryoları değerlendirelim istiyorum. Hemen Bitcoin ile başlamam gerekirse anlık olarak otuz dokuz bin dolar civarında seyreden bir Bitcoin söz konusu. Bulunduğumuz bölgede burada otuz sekiz bin doların önemli bir destek alanı olduğunu konuştuk. Hem son videolarda hem de Twitter üzerinden bunu defalarca belirttim. Bu alan üzerinde de tutunmamız gayet pozitif. Yani Bitcoin'de aşağı yönlü volatiliteyi tetikleyebilecek alan bu alan aslında. otuz sekiz bin doları muhafaza etmemiz gerekiyor. Şimdilik de Bitcoin bu alanda tutunmayı başarıyor. Kısa vadeli zaman dilimlerinde oluşmuş olan pozitif uyumsuzluklar da var. Bu yüzden Bitcoin'in bu bölgeden yukarı yönlü hareketini devam ettirmesini hem temenni ediyorum hem de bekliyorum. Yukarı yönlü bir hareket gelmesi halinde kırk iki bin doların burada direnç alanı olduğunu hatırlatmak isterim. Özellikle büyük zaman diliminde günlük bazda burada oluşmuş olan bir düşüş trendini konuştuk. Ta all time high alanından süregelen bir trend oluştu. Bu trendin de kırılım bölgesi yine kırk iki bin dolar bandına tekabül ediyor. Aynı şekilde günlük bazda E M A Ribbon'ın geçtiği alan, yani E M A Ribbon'ın üst ortalamasının geçtiği bölgede yine kırk iki bin dolara tekabül ediyor. Yani kırk iki bin dolar teknik anlamda birçok direnci kendi içerisinde barındırıyor. kırk iki bin doların yukarı yönlü kırılımı da hızlı bir şekilde belki bir yüzde onluk hareketi tetikleyecektir diye düşünüyorum. Bu hareketler genel anlamda F E D toplantısı sonrasında gerçekleşir diye de düşünüyorum. Bunun nedenlerini son videolarda çok anlattım. Hatta son aylarda durmadan F E D konuşuyoruz. Bizim esas gündemimiz F E D, çünkü dünyadaki para politikasını belirleyen en önemli bir kurum F E D. F E D tarafından gelen faiz hamleleri, bilanço küçültülmesi, genel anlamda piyasalarda özellikle A B D'de enflasyonu kontrol altına almak için uygulanan hamleler kripto para piyasalarını yakinen ilgilendiriyor. Şimdi sonraki toplantı üç dört Mayıs'ta. Bu toplantıda genel anlamda elli baz puanlık bir beklenti var. elli baz puanlık bir faiz artışı bekleniliyor. Daha öncesinde de Powell tarafından önden yüklemeli faizle ilgili bazı dillendirmeler oldu. Şimdi burada Powell'ın önden yüklemeli faizle ilgili konuşması aslında piyasaların nabzını ölçmesi anlamına geliyor. Yani piyasalar nasıl tepki verecek? Böyle bir hamle uygularsak veya bunu uygulayacağımızı söylersek piyasalar tarafından nasıl bir tepki gelir? Hem bunu ölçüyorlar hem de aslında şimdiden fiyatlamaya başlıyorlar.
Yani uzun süredir önden yüklemeli faizle ilgili herhangi bir açıklama olmuyordu. Keza aslında Fed tarafından uzun süredir faiz artışı da olmuyordu. Ama önden yüklemeli faiz çok daha agresif bir hamle. Yani piyasalar aslında üç dört Mayıs için sadece elli baz puanı değil, aynı şekilde önden yüklemeli faizin de bir kısmını fiyatladı. Bu yüzden elli baz puanlık bir faiz artışının uygulanmasıyla beraber üç dört Mayıs sonrasında kripto paralarda yukarı yönlü tekrardan bir atak gelmesini bekliyorum. Buradaki direnç alanlarının kırılımı da belki de o döneme denk gelecektir. Genel anlamda altcoin'lerdeki pozisyonlarımı koruyorum. Herhangi bir değişiklik yok. Sancılı bir dönemden geçiyoruz. Gayet farkındayım. Bu volatilite özellikle bir bant aralığında hareket etmemiz yatırımcıları çok bıktırıyor. Ama enflasyon zirve yapana kadar bu tarz sancılı bir dönemden geçmemiz gayet olağan dostlar. Burada Fed'in uygulayacağı agresif hamleler enflasyonun düşüşüyle beraber, en azından düşüşe geçmesiyle beraber biraz daha e, sakinleşecektir. Fed tarafından hamleler de biraz daha artık sakin hamlelere dönüşecektir. Bu yüzden enflasyon verilerini izlemeye, Fed tarafından gelecek olan hamleleri de takip etmeye devam ediyoruz. Sadece Fed'i değil, aynı şekilde Avrupa Merkez Bankası'nda takip etmemiz gerekiyor. Goldman Sachs mesela Avrupa Merkez Bankası'nın ilk faiz hamlesini Temmuz ayında uygulayacağını düşünüyor. Hatırlarsanız son videoda Avrupa Merkez Bankası'nın uygulayacağı faiz hamlesinin D X Y üzerinde olan etkisini konuştuk. D X Y doların diğer ürünler karşısında, daha çok da diğer para birimleri karşısında olan gücünü temsil ediyor. Şimdi burada doların zaten faiz hamleleri, bilanço küçültülmesiyle beraber güçlendiği bir dönemden geçtik. Bundan sonraki süreçte Euro'nun güçlenmesi doğal olarak doların biraz daha değer kaybetmesine neden olacaktır. Şimdi D X Y tarafına baktığımız zaman mesela burada artık yüz iki buçuklara kadar gelmiş durumdayız. Hatırlarsanız yüz yüz üç bandının direnç alanı olduğunu konuştuk. Ha bunu söylerken yüz üç bandı kırılamaz diye düşünenler de oluyor. Öyle bir durum söz konusu değil. Tabii ki yüz üç bandı da kırılabilir. Bitcoin'de belirttiğimiz dirençler veya destekler kırılmıyor mu? Aynı şekilde D X Y için de bu geçerli. Fakat teknik olarak bakmamız gerekirse, bir bölgeyi direnç olarak belirlememiz gerekirse bu bölgenin yüz yüz üç bandı olduğunu söyleyebilirim. Keza artık burada dolar endeksinin de gazının biraz da azalacağını düşünüyorum. Çok büyük sert bir yükseliş geldi. Hem önden yüklemeli faiz, hem genel olarak faiz hamleleri, hem bilançoların küçültülmesi derken doların güçlendiği bir dönemden geçtik. Geçmeye de devam ediyoruz. Ama bunun da sonu gelecektir ve bunun sonunun da çok uzak olmadığını düşünüyorum. Önümüzdeki aylarda D X Y tarafında İlk etapta en azından doksan altı bandına, doksan dokuz doksan altı bantlarına doğru bir düşüş gelmesini bekliyorum. Burada kırılmış olan direnç alanlarının artık desteğe dönüştüğünü görüyoruz. Bu bölgelerin denenmesini bekliyorum. Aynı zamanda A B D tarafında da bir düşüş geldi. A B D tarafında da, e, burada destek alanları, yatay destek alanları çatır çatır aşağı yönlü kırıldı. Hatırlarsanız burada, e, dört bin iki yüz kırk alanını konuştuk. İlk etapta tepki geldi fakat sonrasında bir sert mumla tekrardan aşağı yönlü hareket geldi. Burada A B D borsalarında da artık kırılmış olan kamanın retest alanına geldiğimizi söyleyebiliriz. A B D borsalarının da bu alanlardan yukarı yönlü dönmesini bekliyorum. Yani benim aslında piyasalardaki yükseliş beklentim kripto paralara özel değil. Hem kripto paralar hem A B D borsaları, geleneksel piyasalar, genel anlamda ürünlerin hepsinin dört Mayıs sonrasında biraz daha nefes almasını bekliyorum. Bu yüzden bu dönemde korkup paniğe kapılıp satan tarafta değil, değerlendiren tarafta olmaya çalışıyorum. Dün mesela Twitter üzerinden CryoWar değerlendirdiğimi belirttim. Yani bizim işimiz burada korkuyu satın almak dostlar. Kripto para piyasasında özellikle bu durum her zaman böyle işlemiştir. Korkuyu satın alanlar ilerleyen dönemde kazançlı çıkanlardır. Herkes uçtuğunda, kaçtığında satanlar da doğru yerde çıkış yapanlar olmuştur. Keza biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Burada korku ve açgözlük endeksine bakmamız gerekirse işin o tarafında da yirmi birli seviyelere kadar indiğimizi görüyoruz. Bu endeks genel anlamda hem sosyal medyayı hem teknik indikatörleri hem genel anlamda, e, arama motorlarının verilerini baz alarak ortaya çıkan bir endeks. Yani kripto paralarda insanların ne düşündüğüne dair bize bir fikir veriyor. Bu endeksin sıfırlı seviyelere gelmesi korkunun pik yaptığını, yüzlü seviyelere yaklaşmasıysa heyecanın, coşkunun pik yaptığını gösteriyor. Yani korkuyu satın almak gerekiyor dediğimde de aslında bundan bahsediyorum. Pozitif uyumsuzluklar oluşuyor, destek alanlarına geliyoruz. Fed'in fiyatlamaları en azından kısa vadede tamamlanıyor. Kısa vadede önden yüklemeli faiz beklemiyoruz. Toplantıya topu topu bir hafta kalmış. Yani bunların hepsini topladığımız zaman ben bu bölgelerden satış yapmanın makul bir şey olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin, e, yatırımı kendi kararıyla şekillenmeli. Ama benim düşüncelerim, nacizane paylaşmak istediklerim bu yönde. Şimdi kripto paralarla ilgili U S D T dominansına da bakmak gerekiyor. U S D T dominansında da yukarı yönlü sert bir atak geldi. Burada Bitcoin kırk sekiz bin dolarları test ettiğinde üç yetmiş ikilere kadar geldik. Tekrardan dört altmış beşlere kadar çıkmış durumdayız. U S D T dominansının da bu bölgeden artık azar azar aşağı yönlü gelmesini bekliyorum. U S D T dominansının da yükselişlerle beraber ilk etapta dört kırk sekiz, daha sonrasında dört yirmi altı bandına denemesini bekliyorum.
dört yirmi altı bandı burada önem arz ediyor. dört yirmi altının teknik anlamda aşağı yönlü kırılımı çok daha sert yükselişlerin habercisi olur diye düşünüyorum. Özellikle U S D T tarafında. Bu yüzden senkronize ve paralel bir şekilde takip etmemiz gereken en önemli grafiklerden ve verilerden birisi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.